Hepinize iyi günler arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Sizler için yepyeni paylaşımlarla geldim. Tuğba Büyüküstün ve Engin Akyürek ikilisinden yepyeni paylaşımlar izlemek için videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer böyle videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı izlemede kalın. Sizler için Tuğba ve Engin'den güzellik dolu paylaşımlar sunacağım. Diğer videolarımda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın, mutlu kalın.